Faruk. Üstteki mi?
Benim adım Cellat Faruk. Şımaracak kimsen kalmadığında hayat seni koca bir adama çevirir.
Bu değil ya.
Ne oluyor lan? Bu nedir ya?
Evden kaçalı yıllar oldu. Ama kardeşim Mithat'ı hala özlüyorum. Ona hep abilik yapardım.
Mithat aslanım bunlardan seviyor mu bak?
Ha?
Bak. Oo çok seviyorum abi ben. Ha, o zaman git bakkaldan al. Ben de seviyorum da ondan sordum.
Onunla hep keyifli zamanlarımız oldu. Her günümüz birlikte geçerdi.
Ee, Mithat sen insene. Arabada yer yok aslanım.
Abi bir kişilik daha yer var ama.
Bir kişilik daha yer var da o kişilik sen...
Cellat Faruk bir mi? Ya biz ne yapıyoruz şu an ya? Cellat Faruk bir. Çok iyi ya.
Adı nedir bakalım? Cellat Faruk kaç yaşında?
Bu çok iyi oğlum ya.
Adı nedir bakalım? Cellat Faruk kaç yaşındasın Faruk? Ee, sekiz eksi dört yaşındayım. Anlat bakalım neler yapıyorsun? Vallahi aslanım yani madem cennete gidemeyeceğiz, cehennemi hak edelim diye uğraşıyoruz. Ee, topağa sıkıyoruz, yargı dağıtıyoruz, bilet kesiyoruz, tek gidiş dönüş yok. E, Faruk ailen nerede peki? Evdedirler. Ben uzun zaman önce evden kaçtım. Mahallede bana Prison Faruk da derler. Kaçıyorum yani arada.
Prison Faruk.
Nasıl kaçtın peki Faruk? Uzun zaman önceydi. Senin yaşlarında ya varım ya yokum.
Ya çok iyi.
Mithat hadi aslanım kaçıyoruz, zamanı geldi. Faruk abi kaçmasak mı ya? Bizim yolumuz dikenli Mithat. Ayağını seven gelmesin. Abi dur bir ses kasayım. Gelen yok değil mi? Hadi bakalım Mithat, kaçtım ben aslanım. Bu ne lan, ahiret kapısı gibi. Beşinci boyuta mı geçiyoruz maşallah?
<laughs> Oğlum bak. Bak. Efsane. Bak bu çok güzel. O ahiret kapısı mı lan bu? Ses kasma esi. Şu kısmı mükemmel ya.
Aslanım. Ayağını seven gelmesin. Abi dur bir ses kasayım. Gelen yok değil mi? Hadi bakalım Mithat, kaçtım ben aslanım. Bu ne lan, ahiret kapısı gibi. Beşinci boyuta mı geçiyoruz maşallah? Faruk abi. Faruk abi beni bırakma.
O gün o kapıdan çıktım, bir daha da geri dönmedim.
Faruk abi. Faruk abi.
Ama kardeşimin sesi hala kulağımdaydı.
Faruk abi. Beni de al.
Çok iyi, çok iyi. Bayağı iyi yani. Şeyi adamın esprileri kaliteli aslında. Ama işte hepsi böyle değil. Kimisi bayıyor böyle ee oluyorsun. Bir daha mı açayım? Baboli senin anladın sen de.
Sonra bunun ikincisi mi var? Cellat Faruk iki mi geliyor bundan sonra?
Benim adım Cellat Faruk.
Bu izlediğimiz zaten.
Şımaracak kimsen kalmadığında hayat seni koca bir adama çevirir.
Evi terk ettikten sonra değil mi bu?
Ne oluyor lan? Bu nedir ya?
Evden kaçalı yıllar oldu. Ama kardeşim Mithat'ı hala özlüyorum. Ona hep abilik yapardım.
Mithat aslanım bunlardan seviyor mu bak?
Ha?
Bak.
Aa çok seviyorum abi ben.
Ha, o zaman git bakkaldan al. Ben de seviyorum da ondan sordum.
Onunla hep keyifli zamanlarımız oldu. Her günümüz birlikte geçerdi.
Bodyci Faruk.
Ee, Mithat sen insene. Arabada yer yok aslanım.
Abi bir kişilik daha yer var ama.
Bir kişilik daha yer var da o kişilik sende yok. <laughs> Sen in bakalım.
İneyim abi.
Sen bir git bak bakalım ben evde miyim?
Tamam bakıyorum abi hemen.
Hadi bakalım.
Abi ne yapıyorsun ya?
Mithat eziliyorsun bugün maşallah.
Abi çeksene arabayı.
Ulan ben eziciyim ya.
Allah Allah.
İşte bu arabanın altında çiğnediğim benim kardeşim. Ve şimdi onu geri almaya geliyorum.
Bodyci Faruk muydu? Bodybuilder.
Ulan bugün de maşallah kaslıyım ha. Lan kardeşim yanlış yapıyorsun o hareketi, öyle değil. Bak yanlış yapıyorsun, göstereyim dur.
Yeter bas git lan artık yeter.
Çok yaklaşma. Yeter. kırk beş santim kollarımla boyun kilidini alırım seni.
Bu Faruk değil ki lan.
Bak yanlış yapıyorsun, göstereyim dur.
Yeter bas git lan artık yeter.
Çok yaklaşma. Yeter. kırk beş santim kollarımla boyun kilidini alırım seni. seksen kilo bench press basıyorum. Fena tehlikeliyim.
Hocam ben sizin gibi nasıl olabilirim?
Ne dedin sen?
Nasıl sizin gibi olurum hocam?
Kasları yorduk ya. Olamazsın kardeşim.
Hocam size steroid diyorlar, doğru mu?
Kim diyor lan onu? Ulan bizim gibi adamlar üç yerde huzur bulur lan. Bir salonda, bir mezarda, bir de mapusta. Hayır diyorum, sporcuyum, sakin kalayım. Kaslarıma zararlı çünkü. Neyse gideyim de yüz elli kilo basayım, kendime geleyim ya.
Bak Eyüp sen bunu on set yapacaksın. Allah belanı.
Selamünaleyküm kardeşim. on beş set yap, on beş.
Yine geldi lan.
on az.
Git artık lan.
Oo, ateş gibiyim ya. Benim kola zero olsun. Sporcuyum kardeşim. Bana mı bakıyor bunlar ya?
Hocam ben nasıl besleneceğim?
on tane yumurtayı kırıyorsun. Beyazlarını yemiyorsun.
Sadece sarılarını mı yiyorum hocam?
Sarılarını da yemiyorsun. Sadece kırıyorsun kardeşim. Sporcu adam yemez.
Ey Allah'ım ya. Neyse. Ben şimdi talent kovalayacağım abi. En sevdiğim şeydi zamanında. Böyle geceleri sabahlarken böyle